Levdeâke İsrafilu ve Cibrilu ve Mikailu ve Hameletül Arşi ve ene fihim ma tezevvecte illel mer'etelleti kütibet leke. Bu hadis-i şerifte iki insan birbiriyle evleniyor ya, nasıl oluyor da o onunla evleniyor? Bunu izah eden bir hadis-i şeriftir. Bir kişi gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine, enne raculen kâle ya Resulallah inni uridu en etezevvece imraten fed'ulli. Ben şu, şu kadınla evlenmek istiyorum ya Resulallah, bana dua buyur demiş. Bana dua et de o kadınla evleneyim demek istemiş yani. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş. Eğer senin için İsrafil aleyhisselam dua etse, Cebrail aleyhisselam da dua etse, Mikail aleyhisselam da dua etse, arş-ı alayı taşıyan yüce melekler de dua etse, ben de onların arasında o duaya katılsam, sen yine de senin için yazılmış olan kadından başkasıyla evlenemezsin. Nasipte ne varsa onunla evlenirsin buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri. Bundan iki şey çıkar. Üzülmeyin, telaş etmeyin, kısmetimiz buymuş dersiniz. Müteselli olursunuz. Efendim işte böyle takdir buymuş, evin huzurunu efendim yürütmeye gayret edersiniz. Olana razı olup efendim o şekilde huzuru, vazifelerinizi ifa etmeye gayret edersiniz. Çok da